Ramazan takviminden merhaba. Bugün günlerden on üç Mayıs iki bin yirmi Çarşamba. Hicri takvime göre yirmi Ramazan bin dört yüz kırk bir. Ramazan boyunca her gün bereket vakti, iftarı beklerken Kur'an öğreniyorum, Diyanete soralım, otuz cüz otuz hafız, bir cüz üç konu. Sözlük. Tövbe. Dinde yerilmiş şeyleri terk edip övgüye layık olanlara yönelmeye tövbe denir. Pişmanlık tövbenin ilk şartıdır. Tövbe etmek için belli bir zaman ve mekan şart koşulmamakla birlikte Kur'an-ı Kerim'de seher vakitlerinde tövbe edenler övülmüşlerdir.